Değerli izleyenler, Hüda Par Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu Elazığ'da 6-8 Ekim katliamının yıl dönümü dolayısıyla yapılan programa katıldı. Yapıcıoğlu burada yaptığı konuşmada 6-8 Ekim 2014'teki saldırının hedefinde İslami kimliğin olduğunu söyledi. Şehitleri unutmayacaklarını belirten Yapıcıoğlu bir daha benzer olayların yaşanmaması için yaşananları unutturmayacaklarını ifade etti.
ويعلمكم الكتاب
6-8 Ekim şehitleri Elazığ'da düzenlenen programla yad edildi. Hüda Par İl Gençlik Kolları Başkanlığı'nca Elazığ Belediyesi Konferans Salonu'nda düzenlenen programda Şehit Yasin Börü ve arkadaşlarını anlatan sinevizyon gösterimi yapıldı. Programa katılan Hüda Par Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu burada katılımcılara seslendi.
Bütün kalbimle şuna inanıyorum ki onları katledenler onların bedenlerini ortadan kaldırmakla onları ortadan kaldırabileceklerini, o iyilik kervanını durdurabileceklerini zannedenler o katliamı işledikleri güne kendileri bile şu anda lanet ediyorlar. Emin olabilirsiniz. Biz ne ettik? Nasıl böyle büyük bir hata ettik de biz bu azizleri şehit ettik ve onların o temiz ve pak kanları bizim yakamıza yapıştı. 7 yıldır bırakmıyor. 77 yıl geçse bırakmayacak ve dünya hayatından sonra da bırakmayacak. Bundan hepiniz emin olabilirsiniz.
Yapıcıoğlu 6-8 Ekim katliamını organize edenlerin hesabının tutmadığını vurguladı.
Belki evet o nadide dallarımızı, gencecik fidanlarımızı kıranlar, onları vuranlar başka hesaplar içindeydiler. Ama o hesaplar ters döndü. Ters döndü ve sadece onlar o darbeleri bu şehitlere sallamadılar. O kurşunları bu gencecik bedenlere sıkmadılar. Onları yüksekten aşağıya atmadılar. Onlar aslında kendilerini vurdular. Belki kendi geleceklerini vurdular. Belki yıllarca oluşturmaya çalıştıkları o süslü maskelerini vurdular. Yırttılar onları. Ve çirkin yüzleri ortaya çıktı.
6-8 Ekim 2014'teki saldırıların perde arkasını işaret eden Yapıcıoğlu, hedefin İslami kimlik olduğunu söyledi.
Bu gençler Müslüman oldukları için hedefe kondular. Sadece bunlar mı? Hayır. Unuttuk mu? Yok. Onlar ölmedi. Onlar öldürüldüler ama ölmediler. Ve biz onları unutmadık. Bundan sonra da unutmayacağız. Ve unutturmayacağız.